Geldim. Canım. Teşekkür ederim canım. Seni yerim canım. Yerim. Kameramız geldi mi? Geldi. Var var. Kamera var mı? Var var. Bir dakika bir şeye bakacağım. Tamam devam. Günü tamamla. sekiz yüz dolar bakiye. Allah Allah. Tuvalet kağıdı, kek, un, parmesan. Tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdı, kek, un, parmesan. Parmesan, un. Üstteki unu da yapmak lazım. Tuvalet kağıdı, kek, kek. Tamam, iyi bunların fiyatı. Yine baksana malzeme parasını anca yapıyoruz. Twitch'te de böyle yapsana kamerayı. Böyle zaten. Ha, yer olarak mı? Olur. Evet evet Burak bak o kadar zenginiz ki. <laughs> Mükemmel bir zenginlik. Ha şu kırmızı unu da alalım artık ya. Geldi mi ondan? Ya bir sürü alalım, hiç yok. Spagetti de az koymuştuk. Depoda dursun. Başlatıyorum günü. Hadi bakalım. Hodri meydan. Hadi başarabiliriz. Lisans açalım ya. Kaçmış bu? Yapıştır sekiz dolar. yüz, üç yüz kırk iki dolarım var. Daha ne? Bizim ülkede çok para. <laughs> Haklı. La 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 la. yedi dolar yapalım. Ama bu market T R'de değil. Öyle bir sıkıntı var. Fazlasını koyalım.
Olsun iyi yanından bak. İşletmemiz var. Bu mu iyi yanı? İyi mi kötü mü bilemedim. Buna da on doları yapıştır ya. O çok kazık oldu ha. Boş ver. Almasınlar o zaman. Bizim marketimiz zenginler marketi. Only rich. Fakirler buradan alışveriş yapamaz. Kazık mazık değil. Zengin marketi. İkisi çok farklı şeyler. Burada elit insanlar var. Yani burası bir BİM değil. Burada Migros var. <laughs> Migros sanki çok elit market de. Evet, ortalamanın üstü ama yani düşündüğün zaman. Buna da yedi doları yapıştır. Çok pahalı. O zaman alma. Migros'a milyoner mi gidiyor? Valla benim önceki yani en son daha doğrusu bir kere çalıştım hayatımda da oradaki iş yerinde patronun kızı indirim kovalıyordu marketlerde. Koskoca altın fabrikasının sahibinin kızısın. Ama böyle olsa da insanlar indirim kovalıyor. Görün görün. Zengin deyip geçmeyin yani. Zaten genelde cimriler zengin olmuyor mu? Mantıken para harcamadıkları için zengin oluyorlar. Tavuk yok. Zaten o yüzden zenginler. Ha, aynen aynen işte. <laughs> Allah'ım yine para yok. <laughs> Ağlayacağım ya. Ağlayayım mı yani? Para istiyorum ya.
Şöyle beş bin dolarım olsa var ya, başka bir şey istemeyeceğim şu an. Buna bir dokuz dolar yakışır. Fazla kazız galiba. Kek niye bu kadar almışlar ya? Hayret. Kırmızı kekten yok. Acaba yarın hangi video gelse? Em, Far Cry. Gerçi sende bozuktu galiba değil mi o? On. Hadi ya. Para yok ya. Yeter artık ya. Yaptırdık onu. Hey. Yine kredi ödeyemeyeceğim ben. Ne olacak böyle? bir dört beş nasıl oldu öyle? bir dört beş. beş bölüm. Bir de bölümleri mi böldün? Wow. Hı. Hoş geldin Meeting Game.
Bırakalım hadi. Hah, buraya koyuluyordu. Teşekkürler. Hoş geldin. İyi ne olsun. Biraz gözlerim yanıyor. Tuvalet kağıdı ekleyelim. Bari bugünü bin dolarla bitirelim de şu kredi borçlarını ödeyeyim ya. Lütfen artık. İki paket bundan. Gün nasıl geçiyor? İyi geçiyor gibi. Teşekkür ederim sorduğun için. <laughs> Bu soruyu almaya da uzun zaman oldu galiba. Herkes diyor Melis selam. Kimse sormuyor günün nasıl geçiyor. Oo, bin dört yüz dolar lazım ya. Yarın hiç stok yapmamam gerekiyor. Benim de yanıyor metin yazmaktan. Kolay gelsin. Ödev falan mı? Keşke bana da ödev verseler ya. Özledim ya. Ödev yapmayı özledim. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bitti herhalde gün. Let's go. Eksi bakiyeye düşeceğiz diye canım çıkıyor. Aklım çıkıyor şu an. Şekerleme, kahve, yumurta. Tamam, bir saniye bir şey bakacağım. Şekerleme, kahve, yumurta. <gasps> Küçük büyük video yok. Şey video diyorum, yumurta yok. Şekerleme, kahve, yumurta dedim değil mi? Hangi şekerleme acaba? Aa, kahve de bitmiş. Şekerleme. Al işte eksiye düştük ya. Biliyordum bunun yaşanacağını. Oh. Lanet olsun. Üf ya. yirmi beş gün dileneceğiz. Al. Müşteri de gelmez ha. Varmış bir tane. Eleştiri başlayacağım. Ha, hayırlı olsun. Kolay gelsin. Ah, biraz ağır oldu. Ben bu oyunda yapamıyorum ya. Kabul edip bir şeyleri bıraksam mı acaba? Olmuyor yani. Olmuyor.
Bana ödev verme. Ben daha onları yapamadım. Ödevlerimi bitireyim, ondan sonra ödev verebilirsin. Kutuma depodan mı getirdi? Getirir. Ama şeyimiz yok. Market stoklarımız yok. Hoş geldin İlayda. Bileyim. İyiyim yavrum, sen nasılsın? Ha, kutu çaldı sandın. Yok. Bu oyun oynadıkça fakirliğim yüzüme vuruyor. Oyun bayağı gelişti de biz hala gelişemedik. Minik bir işletmeyiz. Evet evet, daha ileride yayın tekrarına da bakmadım biliyor musun? Eksi mi yazıyor, yanlış mı görüyorum? Şşş, bir şey yok. Daha da eksilere düşeceğiz. <laughs> Daha da eksilere düşeceğiz. Daha borcumuz var. Ben mi? İlayda'ya diyorum. Hadi, hadi başarabiliriz hadi. Ay şunu açacağım ya. E, hep kredi borcu ödemekten böyle oldu. Karımızı bankalara verdik. Keşke sopa olsa bir şey almadan marketten çıkanları dövsek. <laughs> Çok güzel bir sistem olur. İlk kez dibi görmedik bu arada. Biz daha önce de düştük. Eksi bin bakiyeye falan.
Aynen otuz kırk dakika arası iyi bence. Onu yapsalar gelin geçin döversin gibi. Ee, bu boyun beni çok strese sokuyor şu an. Beach Simulator mı oynasak ya? Orada zengindik. Zaten çok fazla market bölümü yok mu? Şu an bünyem dünkü zenginin üzerine bu fakirliği kaldıramadı. Bugünü bitirip başka oyun geçelim ya. Üzücü şeyler yaşıyorum şu anda. O nasıl espri ya? Hala şu sağımızdaki kapıyı açamadık ama. Dur bakayım hangi borçlarımız kalmış. Şu sepettekileri bile alacak para yok. Oo, bir eksi iki bini daha göreceğiz. Hatta üç bini göreceğiz neredeyse. Oo, ölme eşeğim ölme ya. İflas bayrağını dikip yeni bir market açabilirdik. Bence. Ben size söylemiştim ama. Ben ışık açayım bari. Elektrik faturası da o kadarcık koymaz. Çok parladı. Niye öyle parladı o? Ah. Kick emojileri çok güzel ya. Soğuk Savaş mı izliyorsun? Hangi Ahmet? Hoş geldin Muhammed. Son müşteriler de çıksın. Selam.
Son müşteriler de çıksın, ondan sonra kabul ediyorum ki iflas bayrağını çekeyim. G T A beş roleplay izliyorum. Orada arada soğuk espri de yapar. He. Kick bayağı iyi. Twitch çöpleri atmadı düzelmez. Kick de güzel, Twitch de güzel bence. Yani Twitch platformun oturuşu olarak çok iyi. Kick'te de toksik yok. Şaşırdım. Bak böyle abuk subuk e, nickler var. Bilmem ne bilmem ne böyle abuk söylemeyeyim yani. Ama toksik yok. Onlar bile gelip toksik yapmıyor. Çok nadir toksik geliyor. Çok fazla toksik dedim. Toksik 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 toksik. Hadi gidin artık son müşteriler. Market kapandı deyip suratlarına da kapatmak istemedim şu an. Kapıları. Ben daha bugün atabildim anca timeout. Hiç denk gelmedi. <laughs> Yaparsın yaparsın. Sazat'ın da chatinde toksik yok ki. Herkes ponçik ponçik takılıyor. En güzeli ama. Çünkü toksik insanlar çok mod düşürüyor. Bunda sapın nereye düştü bilmiyorum ya. Günü tamamla.